Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü Brawl Stars bölümümüzde dükkana gelen mega kutuları açacağız. Bir sürü hesabım var, beş tane galiba. Bakayım hemen. En son bu hesaptan açacağım çünkü ana hesabım o olduğu için. İlk oyuncu game hesabıyla başlıyorum. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Let's go!
Evet, hemen dükkana gelen ücretsiz şeyi açacağım. Ama önce karakter çıkması için ne yapıyorduk? Benim bu, bu totemim. Bir dakika. Totemim. Evet, bu yeni etkinlikleri almam gerek. Yoksa karakter çıkmıyor. Hemen ilk şunu alalım bir. Tamamdır. Hemen tekliflerden mega kutuya açıyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? Bastım. Hadi bakalım, inşallah altı yazar. Bastım. beş yazdı. İnanmıyorum. Bu hesap kötü. Olmadı bu. Öbür hesaba geçiyorum. Öbür hesaba geçtim. Hemen yeni etkinliğe geliyorum. Dükkana gelen. Hemen şuradan şunu alalım. Hadi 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 hadi. Şimdi dükkana gelen ilk şunu alalım bir. Bunu almamışım. Evet, basıyorum. Bastım. Ve altı yazdı. altı yazdı. Ama bak, aksesuar olabilir. Aksesuar olabilir. Tamam. Dur. Arkadaşlar. Basıyorum. Bastım. Aksesuarmış ya. Of. Çok sinir oldum. Hemen öbür hesaba geçiyorum. Hemen öbür hesaba geldim. Şimdi önce bir şunları açalım. Brawl Pass alayım ilk önce. Yani ondakini alayım hemen. Victor. Totem totem hadi. İki.
Tamam. Zaten şimdi ücretsizi alıyorum önce. Okey. Tamam. Kutuyu alayım. Bu kutudan bir şey çıkarsa yuh derim. Tamam. Ee, haberleri de bir bakalım. Tamamdır. Dur yükselteyim bari de.
Don't mess with Jess!
Tamamdır. Basıyorum. Basıyorum. Bastım. Hadi. Bastım. Ne çıktı? Aa. Geldik son hesaba. Oo, bir dakika. Şimdi bu benim ana hesabım arkadaşlar.
Gotta get that loot.
Abi bu değil. Birazdan açacağım. Öbür hesaba geldik. Arkadaşlar şu alttan bir videoya bir like atın ya. Bir like atın da karakter çıksın. Evet, basıyorum. Arkadaşlar bak, like atın. Basıyorum. Hadi kardeşim sen de bir like at. Son kişi hadi. Like'ını at çık. Basıyorum arkadaşlar. Bastım. Oltu yazdı. Yeminle. Dur bir dakika, aksesuar olabilir. Bunu söylüyorum size. Aksesuar olabilir. Çünkü e, benim bir sürü açılmayan aksesuarlı şeyler var. Ama aksesuarla aksesuarsa inşallah Surge'ün aksesuarıdır. O önemli çünkü. Bastım. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Bastım. Evet, Surge'ün, Surge'ün tamam, iyi. İyi. Çok güzel, çok güzel. Harika. Hesaplar bitti. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.